Bugün birlikte okyanusun derinliklerinde yatan, yüzyıllardır denizcileri ve pilotları dehşete düşüren bir bölgeye gidiyoruz. BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ. Burası yıllardır bir sır gibi kalmış bir yer. Miami, Bermuda Adası ve Porto Rico arasında kalan bu üçgen sayısız gemi ve uçağa mezar oldu. Ve tüm bu kayboluşlar sanki birer hayalet hikayesi gibi. Ama gerçekten de öyle mi? Peki bu gizemin ardında ne var? Doğaüstü bir lanet mi yoksa başka bir sır mı saklı? İşin garibi, Bermuda Üçgeni'nin laneti sadece modern zamanlarla sınırlı değil. Bu bölgedeki ilk gizemli kayboluş vakaları on beşinci yüzyıla, hatta Kristof Kolomb'un Atlantik'e seyahat ettiği zamanlara kadar uzanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Kolomb'un günlüklerinde bile Bermuda Üçgeni'nin anormal olaylarından bahsedildiği söyleniyor. Kolomb ve mürettebatı bu bölgeye girdiklerinde gökyüzünde parlayan ışıklar gördüklerini ve pusulalarının tuhaf bir şekilde sapma yaptığını yazmışlar. Düşünsenize, yüzyıllar önce bile bu bölge denizcilerin kabusuymuş. Gizemli kayboluşlar ve hikayeler. Şimdi sizi bin dokuz yüz kırk beş yılına götürüyorum. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş, Amerika kıtasında işler yavaş yavaş normale dönüyor. Ama beş Aralık günü hiç kimsenin aklından çıkmayan bir olay yaşanıyor. Flight on dokuz, beş bombardıman uçağı Florida'dan havalanıyor ve bir eğitim uçuşu için Bermuda Şeytan Üçgeni'ne giriyor. Her şey yolunda gibi görünse de saatler geçtikçe işler karışıyor. O an lider pilotun telsizinden söylediği son cümleler kaydedilmiş. Her şey yanlış. Okyanus, sanki buradan çıkış yok gibi. Bu kaybolmadan önceki son mesaj. Ve bu beş uçaktan bir daha haber alınamıyor. Peki ya kurtarma ekibi? Evet, onları bulmak için gönderilen uçak da aynı şekilde ortadan kayboluyor. Uçuş on dokuz, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin en çok bilinen hikayesi. Ama bu buzdağının sadece görünen kısmı. bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği yıllarda Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait devasa bir gemi U S S Cyclops üç yüzden fazla mürettebatıyla kayboldu. Düşünün, gemi o kadar büyük ki dev bir şehri taşır gibi ve daha ilginci ne geminin enkazı ne de mürettebanın izine rastlandı.
Tabii bu tür hikayeler burada bitmiyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir başka kargo gemisi olan S S Cotopaxi Havana'ya doğru giderken aynı şekilde kayboldu. Fakat bu olay ilginç bir şekilde yıllar sonra gündeme tekrar geldi. iki bin yirmi yılında geminin enkazı nihayet bulunmuştu. Ancak garip olan şu ki gemi rota dışında, tamamen beklenmedik bir yerde bulunmuştu. Sanki bir anda başka bir yere ışınlanmış gibiydi. Ve belki de en garip hikaye bin dokuz yüz altmış yedide küçük bir yat olan The Witchers, Miami sahilinde sadece birkaç mil açılmıştı. Güvertede iki adam şehrin gece ışıklarını izliyordu. Yatın kaptanı sadece küçük bir sorun var, hemen geri döneriz diyerek sahil güvenliği aradı. Ama birkaç dakika içinde Witchers ve içindekiler hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Bir kurtarma ekibi hemen gönderildi ama ne yatın ne de mürettebatın izi bulundu. Sanki yat suya batmamış, tamamen yok olmuştu. Peki bu kayboluşların ardında ne var? Hadi gelin biraz teorilerden bahsedelim. Kimisi bu olayları doğaüstü güçlere bağlarken, kimisi bilimsel bir açıklaması olabileceğini savunuyor. Bazı bilim insanları Bermuda Üçgeni'ndeki pusulaların sapmalarının manyetik alan bozulmalarından kaynaklandığını düşünüyor. Düşünsenize bir kaptan olduğunuzu ve pusulanızın aniden kuzey yerine güneyi göstermeye başladığını. Bu karmaşa gemilerin rotasını kaybedip kaybolmasına neden olabilir. Metan gazı patlamaları teorisi. Deniz tabanında devasa metan gazı cepleri var. Bu gazlar patladığında devasa kabarcıklar yüzeye çıkar ve gemileri aniden suyun derinliklerine çekebilir. Bilimsel olarak bu mümkün mü? Evet, ama böyle bir gaz patlamasının hem gemileri hem de uçakları nasıl etkileyebileceği hala tartışmalı. U F O ve zaman kayması teorisi ve bir başka çılgın teori. Bazıları Bermuda Üçgeni'ni bir tür zaman geçidi ve başka boyutlara açılan bir kapı olarak görüyor. Kaybolan gemi ve uçakların bu kapıdan geçip tamamen farklı bir yere ışınlandığı öne sürülüyor. Ya da belki de uzaylılar burada gizli bir üs kurmuş. Ne dersiniz? U F O teorisi kulağa biraz fazla mı geliyor?
Tabii her şey teorilerle sınırlı değil. Bilim insanları bu gizemi çözmek için yıllardır çalışıyor. Örneğin N O A A yani Amerikan Okyanus ve Atmosfer Dairesi Bermuda Üçgeni'nin aslında abartıldığını söylüyor. Onlara göre bu bölgede denizcilik ve hava trafiği diğer bölgelerden daha yoğun ve bu yüzden daha fazla kaza oluyor. Peki ya pusula sapmaları? Bunun da aslında basit manyetik alan değişikliklerinden kaynaklandığı iddia ediliyor. Başka bir teoride bu bölgedeki ani hava değişimlerinin ve dev dalgaların gemileri ve uçakları etkilediği yönünde. Hatta bazı uydular bu bölgede otuz metre yüksekliğe ulaşabilen dev dalgalar olduğunu bile tespit etmiş. Düşünsenize, bir anlık dalga tüm bir gemiyi suya gömebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bermuda Şeytan Üçgeni gerçekten lanetli mi yoksa burada bir doğa oyunu mu oynanıyor? Şahsen benim aklımda hala cevaplanmamış sorular var. Eğer siz de bu gizemli bölge hakkında bir teoriye sahipseniz yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli olayda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.